Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.
Burası Menemen Belediyesi'nin şasi fabrikası, zeytinyağı fabrikası. Vatandaşa hizmet amaçlı çalıştırıyoruz.
Evet. Kaç yıldan beri hizmet veriyor?
Burası önceden şey olarak hemen hemen iki bin iki bin ikiden beri hizmet vermekte fabrikamız olarak. Gelen malları işlemek üzere şey, çıkan zeytinyağlarını vermek suretiyle millete bir hizmet veriyoruz.
Kapasiteniz nedir?
Günlük çalışma kapasitemiz otuz beş kırk tondur. Malın gelişine de bağlı tabii bu esnada. yirmi ton da oluyor, kırk ton da oluyor ama ortalama otuz beş kırk ton, otuz ton o civarda oynuyor günlük olarak, çıkan mal olarak. E tabii böyle sürüp gidiyor işte.
Rekolte nasıl bu yıl? Geçen yıllara nazaran.
Bu yıla, geçen yıla göre bu yıl rekoltemiz düşük. Aynen. E, bu yıl düşük yani. Bayağı düşük bu yıl. Geçen yıl daha güzeldi. Ama tabii milletin de bize karşı tercihi daha önemli. Yani vatandaşlar geliyor. Hizmet daha güzel olduğu için daha çok geliyorlar. O yüzden yani.
Zeytinimizi burada şu an
Şu an buradan alıyoruz içeriye, yık- yıkamaya alıyoruz içeriye.
alıyoruz.
Buradan alıyoruz, bandan çıktığı zaman yukarıya. Geliyor burada yıkanıyor. Yıkanma sistem burası, burası yıkama.
Yıkanıyor.
Burada yıkanıyor, yıkanarak gidiyor. Ayrıyeten şoklama vaziyeti olarak yapıyoruz. Zeytin daha güzel yıkansın diye. Buradan aldığımız zeytin bu kırıcıya giriyor.
Kırıyor burada.
Burada kırıyor, burada hamur, hamur olarak geliyor. Hamur tekrar buradan malaksöre düşüyor. Ha. Burada incelme durumu oluyor. Şöyle bir vaziyet diyelim.
Şu zeytinimiz aynen bu şekilde alıyor. Hamur halinde. Yağını salıyor, inceliyor, yağını salıyor. Ondan sonra çıkarıyoruz.
Bunun hiçbir şeysi çöpe gitmiyor değil mi kesinlikle zeytinin?
Hayır, hayır. Hiçbir tarafa gitmiyor.
Yaprağı, potası, her şeyi değerlendiriliyor.
Tabii. Bunu da izah edeceğim ben size. Şu anda yeni giren mallarımız şöyle yapayım.
Bunlar daha yeni.
Yeni girenler. Evet. Bunlar olgunlaşacak. Kendini salacak. Zeytinyağını vermeye başlayacak. Ondan sonra buradan dekontere alıyoruz. Bu hem sıkıyor. Yağı hemen ayırıyor. Pirne ve suyunu dışarıya atıyor. Yağını filtreye veriyor.
En son bu şekilde
Orada yağ. O şekilde. Bu şekilde. Burada hem su hem yağ. Burada hem su hem yağ. Yıkanarak suyunu geriye atıyor, yağını öne veriyor. Neden? Yağ hafif olduğu için yukarıya çıkıyor, su aşağıda kalıyor. Su aşağıda kaldığı için dışarıya atıyor, yağını buraya veriyor. Şu anda saf bir zeytinyağı bu.
onu normal bardakla alıp içebiliriz bunu. Meyve suyu.
Tabii, da aynen öyle. Aynen öyle. İçebilirsiniz, sorun yok.
Kaç derecede bu?
Şu andaki bunun ortalaması otuz beş ile kırk derece arası sıcaklığı, sıcak suyu. Evet. Zaten sistemde de gösterilir, istersen oraya da görelim. Burada sıcaklık yazar.
otuz beş.
otuz beş derece. otuz beş ile kırk derece arasında oynar. Bu şeyi de budur yani, kapasite de budur.
Hani en sağlıklı, en güzel
Tabii, tabii, tabii.
bu derece.
Fazla sıcak olduğu zaman hamuru yakma yapar. Sıcaklık hamuru yakma yapar. Ama bu ortalama sistemi budur yani otuz beş derece. Buranın tabii her yöreye göre Ege'mizin şeyi, buranın özellikle Emir Alem'in zeytin tadı olarak, yağ başı olarak daha lezzetlidir. Topraktan kaynaklanıyor. Yani şöyle diyelim, bugün başka bir yerlerde getir zeytinyağına, buradaki zeytinyağının tadını tutmaz. Burası daha lezzetlidir yani.
Evet, belediyemiz Emir Alem'de çok güzel bir zeytinyağı fabrikasıyla hizmet veriyor.
Evet.
Kaç yılından beri?
iki binden beri.
iki binden beri hizmet veriyorsunuz.
Evet. Hizmet veriyor.
Anlatalım, günlük e, kaç ton e, zeytinyağı
Şu anda ortalama günlük on beş ton mal işliyorum. on beş yirmi ton günlük.
günlük?
Evet.
Ne kadar, kaç ay devam ediyor?
Yaklaşık e, birinci ayın sonuna kadar devam eder.
Devam ediyor. Yani kaç ay sürüyor?
Evet. dört ay.
dört ay sürüyor.
Ortalama dört ay sürüyor.
Evet.
Evet.
Bu yıl herhalde biraz Mahir abi e, rekolteler düşük.
Bu yıl düşük. Düşük. Verim aynen aynı.
Yani yarı yarıya mı geçen yıla nazaran?
Yarının da altında.
Yarı, Allah Allah.
E, verimler de çok az bu sene. E, yılın kurak çekmesinden dolayı yağlar da çok düşük. Bunun yanında işte e, üretim de az. Bu sene yıllara göre üretim de az.
Bu bölgenin e, yağının nefaseti, yiyimi, içimi, tadı ve lezzeti hakkında neler söyleyeceksiniz?
Vallahi e, şöyle diyeyim. Aroma bakımından çok lezzetli bir bölgenin ürünü. Yani şu anda şu bölgenin ürünü çok güzel. Birinci e, şey gelse dahi, Edremit tarafı gelse dahi ikinci burası muhakkak lezzet, lezzet bakımından çok farklıdır yani. Damak zevkine uygun bir yer.
Evet.
E, bu da e, iklimin oluşundan, yani iklimin doğanın sağlayışından ileri gelir.
Menemen civar köylerinin yağlarını sıkıyoruz.
Aynen, aynen.
Manisa'dan veya başka bir yer.
Manisa'dan da geliyor. Manisa'dan da geliyor. Genelde Manisa'dan da çok geliyor. Yani şu bölgenin sigortası burası.
Burası.
Aynen. Belediyenin fabrikası olmasa burada özel fabrikalar istediği şekilde e, yüzdelikler yükselebilir, fiyatlar yükselebilir. Biz fiyatları normalde tutuyoruz bak burada iki yüz liradan tutuyoruz. Bugün e, Tariş'in alım fiyatı yüz doksan, iki yüz doksan lira. Biz iki yüz liraya tutuyoruz fiyatı burada. O da üreticiye faydamız olsun diye. Üreticinin malını üreticiye biz iki yüz liradan ödüyoruz, şey yapıyoruz yani, veriyoruz.
Zaten hizmet.
Evet.
Köylüye, çiftçiye bir hizmet mantığıyla.
Belediyenin ama belediyenin amacı hizmettir yani. Halka hizmet etmek. Biz de hizmet ediyoruz elimizden geldiği kadar. Halka hizmet ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Yani bu bakımdan Aydın Başkan da çok aktif yani bu konuda. Çok iyimser bir insan. Gerçekten de çok faydası oldu şu memlekete yani. Şu Menemen Çukuru'na çok faydası oldu.
Toprak tutar milleti, toprak zapt eder. Toprak tutar milleti, toprak zapt eder.